Ben geldim.
Tabii tabii.
Babacığım, abim telefonda.
Kesinlikle. Bir saniye.
Bana ne?
Ya şimdi ben bir aktör olarak yani böyle artık dijital platformlara iş yapmayı tercih ediyorum. Evet yani dijital olsun ne olursa olsun. Ya hem artık yani 150 dakika dizi mi kaldı? Pekala ben de çok memnun oldum. Tabii tabii görüşmek üzere. Babacığım affedersin yeni menajerle konuşuyordum da.
Nazike. Sofra kurulmamış. Yemek yemiyor muyuz ya? Ha Nazike.
Tamam Hüsnü, hazırlıyorum. Aa.
Sağ ol baba ya. İnsan yalandan da olsa biraz böyle ilgilenir ya oğluyla.
Oh, ilgi mi istiyor benim oğlum?
Ya tamam böyle değil ama ya.
İlgi mi benim oğlum?
Böyle değil.
Oğlum aslan oğlum benim.
Ya baba tamam.
Ağzını burnunu yerim seni. Koca eşeğim.
Koy şunları.
Ya baba.
Oğlum. Oo.
Deniz.
Aa, sen de mi buradaydın Denizciğim? Hoş geldin.
Merhaba Hüsnü amca.
Deniz hep burada babacığım. Her Allah'ın günü bizim evde. Ailemizden biri gibi oldu.
Ya ben de çok keyif alıyorum burada olmaktan.
Ne?
Ben bazen keyiften uyuyamıyorum, inanır mısın?
Kızım anlayacak dalga geçtiğini, ayıp olacak.
Hı, koy.
Hüsnü, yemek hazır, hemen 2 dakikada ısıtıyorum. Otururuz, tamam.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Hadi. Evet.
Tekin, ne diyor menajer?
Heh. Vallahi çok pozitif konuştu. Galiba bu sefer güzel bir proje tutturacağım. Hem de dijitale ya. Şşş.
Oh oh be, hadi hayırlısı.
Dijitale mi? O ne be? Ne oluyor yani dijital olunca ne oluyor?
<clears throat>
Gel, gel babacığım. Gel otur sen, gel. Sen tabii olur, sen geri kaldın. Şu ara bir sürü paralı platform var. Yani izlemek için para ödüyorsun, öyle izliyorsun.
Tekin'i izlemek için para verecekler ha? Kimmiş o salaklar? Ha?
Baba aşk olsun ya. Kızın yanına yapma bari.
Ne?
Kızın yanında yapma bari şunu ya.
Kimin?
Öf
Ya baba.
Ha, tamam.
Hüsnü.
Ya Tekin çok güzel bir fırsat yakaladı Hüsnü amca.
Hı hı.
Biz çok duyduk o fırsatları kızım. Tabii sen bilmezsin, yenisin daha. Bizim ömrümüz Tekin'in projelerini dinlemekle geçti.
Ya bir durun. Belki çocuk şeytanın bacağını kıracak. Nereden biliyorsunuz acaba Hüsnü Bey?
Ah be teyzem. Vallahi şu evde bir delikanlı senmişsin. Onu anladım ben.
Ha.
Nazike, kurt gibi aç geldim. Hala geyik yapıyorsun burada. Yemeği getir. Zeliş hadi sen de yardım et kızım. Hadi yemek yiyelim artık. Tempo biraz. Tempo.
Babacığım tamam. Şunu al. Denizciğim sen hiç rahatsız olma. Sen hiç rahatsız olma, biz hallediyoruz.
Sıcak kızım.
Biz kuruyoruz sofrayı. Sakın.
Ellerinize sağlık Zeliha abla. Ben bir elimi yıkayayım geleyim.
Hadi bakalım.
Anam bir işin de ucundan tutsun yok.
Ay bir de hala bana abla diyor. Ya nasıl kuruluyorum teyze ya?
Ya abla olmaz tabii.
Gerizekalı.
Hadi, hadi, hadi.
Ay tamam Hüsnü.